Merhaba arkadaşlar, ben Eren. Bugün Minecraft Survival Games oynuyorum arkadaşlar. MCSG'deyim gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bu ne boktan bir map. Bu map'i yapan kim? Bu map'i yapan kim abi? Bu ne, bu ne? Bu renk ne ya? Bu ne oğlum? Neyse. Köprü. Köprüleri severim. Köprüye gideceğim. Çoğu şeyi ben aldım. Hatta en önemlilerini ben aldım. Evet. Gelme. Boost at. Vur. Vur bana. Vur bana. Ah. Hayır. Öne ben geçmeliyim. CTRL. Has fucking. Ah. Aha. Gebereceksin. Mal oltayı alıyor eline ya. Tamamdır. Şöyle. Şöyle. Yola devam. Ve o adam nasıl öldü oğlum? Oyundan çıktı bence. İnternet düştü yazık. Buradan devam edeceğim. Nasıl yol ya? Şunu bir ye. Tamam. Bu arada arkadaşlar ileriki bölümlerde kendime bir konu bulacağım ve bu konu hakkında konuşacağım. İki tane chest var. Kesin tuzak. Açacağım lan. Golden Apple. Tier 2'ymuş. Oo, bu da. Bu daha daha. Şimdi şunu şöyle. Şunu şöyle. Tamam. Buraya bir gereksizleri çaktırmadan at. Şöyle. Demir mi attım lan? Yok. Ha, tamam. Şöyle. Tamam. Güzel gidiyoruz. Zaten bilmediğim hep de güzel gidiyor. Şu inek keserim ben bunu. Deri verdi. Neyse dursun bakalım. Ne olacaksa. Şöyle bir gidelim. Buralar nereler? Bu köy nere? Şu tarafa gidelim. Şöyle. Şu an mal mal gidiyoruz. Mal mal. Evet. Dağdan bayırdan gidelim. Dur. Dur. İki chest daha. Atlarım lan ben buradan o chest için. Atladım. Buradan. Buradan da böyle. Oğlum. Bu ne lan? Çok kolaydı. Ha, demir kılıç tamam. Ortaya gidip yapalım. Şunu at. Yemek kalsın. Aç kalırız ne. Yani şöyle. Şimdi gidelim.
Potato yerim. Yok buradan atlamam. Adam adam gelir şimdi, riske atmayalım. Şuradan atlayalım. Chest. Chest. Botumuz var mı? Tamam, her şeyimiz var. Ha. Tavşan. Öldü. XP gelsin. Şuradan şöyle. Geldiğimiz yol nere? Bura. Tamam. Böyle gidersek ortaya gideriz. Çok zekiyim. Şöyle. Yerdeki çöp alan yok. Demek ki bir gelmemiş buraya. İşte çok zekiyim, adam var lan. Sen mi? Ben adamı öldürürüm oğlum. W. Niye basılmıyor? Ortada ikili team var. Ama ben bunları alırım. Hadi gidin ortadan ya. Sahneden çocukları alalım. Kaçın lan. Adam beni gördü kaçtı ya, yazık gariban. Tamamdır. Bunları daha rahat alabilirim şimdi. Hadi ya, bu el çıksın ya. 11 kişi kaldı. Nereye gittiniz lan? Korkudan. Kaçtılar. Kaçtılar. Oha, saklanıyor lan. <laughs> Abi <laughs> abi çok komik ya. Komik değildi. Za. <laughs> Abi saklanmış. <laughs> Shift'e basmış duruyorlar ya. Öleceksin oğlum. Mal mal durursan ortada. Kaçma ya. İlla okluyor mu ya? Oklayacağım. Dur bir düz alana gidelim. Seni oklayacağım. Kaçıyor lan daha. Orada bir adam daha var. Gel gel. Ölme sırası sende. Oha! Oha! Ya abi ya sıçarım ama tövbe tövbe. Sıçacağım ya. Her seferinde biri geliyor. Ortaya gideceğim. De. Evet diyorlar. Gidin lan. Hadi görüşürüz. Bu elde bize değil. Saklanayım da ditmeçe kalalım. Hadi o ikisini öldürün siz. Kolay gelsin. Hadi. Küfür ettim bu arada. Evet. Küfür ettim. Gelmeyin de. Gelmeyin. Gelmeyin. Kaç. Adam oturtturdu. Koyduydu. Ha bir öldü lan yakında.
Keşke görseydim. Şaplak attılar. Biri daha öldü. Süper. Öldürün. Öldürün ölün. Bu kadar basit. Abi yere item atmışlar ki hiçbiri bana lazım değil. Oktu sadece. Buraya birileri gelmiş. Keşke şurada bir fakir adam olsaydı öldürseydik. Hiç adam öldüremedim. Tüy verin. Aa kılıç. Kılıç. Bir dakika tamam. Kılıç. Şunu şöyle. Tamam. Bu chest'i açan zengin oldu. Abi o ikili timden biri ölse. Oh, şöyle. Ne yiyebilirim? Hayır. Işık taşı. Abi. Abi. Abi hiç görmedim. Ya, suya girmemem lazım ama. Aa, gel gel. Gel gel. Gel. Ok bitti. Gel gel. Tamam tek gelen ya. Hadi W. W koş. W. Artık kazansam da kaybetsem de atacağım bu videoyu. Yeter artık. İkili tim çünkü bunlar. İkili tim kesemeyen ben. Dönüp vursam mı lan? Oha. Arkadaşı geldi ya. Ya abi ya. Arkadaşı geldi. Neyse. Abi onlar hala ölmemiş ama. Ölmemiş onlar. Neyse ya. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Dur lan o sonaydı. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yorum da atabilirsiniz. Ve unuttum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın arkadaşlar.